Önce polis memuru Kenan Kumaş'ın İstanbul Sultanahmet'te meydana gelen bombalı saldırıda şehit edilmesinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ben şehit polisimiz Kenan Kumaş'a Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm ulusumuza başsağlığı diliyorum ve böyle bombalı saldırıları lanetliyorum. Çok değerli arkadaşlar, dün konuşmamda yeni yılın hayırlı olmasını diledim ve yeni yılda artık yeni dil kullanmamız gerekliliğini anlattım. Bu yeni dil nasıl olmalı? Bu yeni dil çok kültürlü olmalı. Bu yeni dil çok boyutlu olmalı. Evrensel doğrular üzerine kurulmalı. Bu yeni dil birleştirici olmalı, bütünleştirici olmalı, kucaklayıcı olmalı. Bu yeni dil gönül dili olmalı, gönülleri fethedici olmalı, gönülleri kucaklayıcı olmalı. Ve bu yeni dilin en önemli özelliği, sihirli cümlesi, diyalog üzerine kurulmalı, uzlaştırıcı olmalı ve milletin dili olmalı. Bu dil öyle bir dil olmalı ki bu dil halkın nabzıyla, ilçemizin nabzıyla aynı atmalı diye düşünüyorum. Ve bizler bu yeni dili kullanaraktan, bu yeni dil üzerinden artık Karadeniz Ereğli'mizde şartları değiştiren fikirler üretmemiz lazım ve Karadeniz Ereğli'nin de buna ihtiyacı var. Biz artık şartları değiştiren fikirler üretmemiz lazım ve bu vesileyle bunu özellikle anlatmak istiyorum. Bunu eğer basındaki arkadaşlar ilerideki günlerde de sorarsa bunun üzerine çok fazla konuşuruz diye düşünüyorum. İnşallah bir vesileyle basın toplantısı yaptığımızda bu yeni dilin artık şartları değiştiren dili olması gerektiğinin ilçemiz için son derece önemli olduğunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum.
Dün itibarıyla bir eleştiride bulunmak istiyorum. Dün sabah saatleriyle 11'e kadar hastanenin 750 metrelik yolu 10 santim karda kapalı kaldı.
Yani 750 metrelik yolu 5 santim karda açamayan bir belediyecilik bence iyi bir belediyecilik değildir.
Ben
Hastaneyi açamıyorsak başka yerlerin halini düşünemiyorum.
çok tam tersini düşünüyorum. Şimdiye kadar tam tersini düşünüyorum.
Basında var başkanım, bakabilirsiniz.
Evet, basına da tabii teşekkür ederim.
Kendimiz de gördük.
Şimdi hastanemizde 24 saat karla mücadele ekiplerimiz bulunuyorlar. Ve arkadaşlarımız gece 11'e kadar, buradan müdürlerime de çok teşekkür ediyorum. Gece 11'e kadar, ben de dün akşam 9 civarında ayrıldım belediyeden. Arkadaşlarım 11'de ayrılıyorlar. Akşam kriz masası, karla mücadele masası kuruluyor ve hastane yolu dedim. Onun için teşekkür ediyorum. Ve herkesten teşekkür mailler alıyoruz. Bunu açıklamayacaktım aslında. Çünkü biz yaptığımız hizmetleri, güzellikleri anlatmayı doğru bulmuyorum. Çünkü bizim yapmamız gereken hizmetler. Sizin bahsettiğinizin ben yüzlerce teşekkür maili gösteririm diyor. Hastanenin yolu üzerine son derece hassasiyetle, bütün mahallelerimize hassasiyetle duruyoruz ve bütün telefonlara anında cevap veriliyor. Hatta ben o mesajlardan birkaç tanesini keşke okutursam, arkadaş telefon ediyor, telefon ediyor. 5 dakika sonra teşekkür ederim. Camdan baktığımda yol temizlenmiş diyor. Antalya'dan bir telefondan bahsedeyim. Antalya'dan gelen bir mailden. Keşke biz şu an Karadeniz Ereğli'de yaşasaydık yapılan hizmetleri görünce diye Antalya'dan bile teşekkür alıyoruz. Ben bu konuları takip ediyorum, merak etmeyin ama sorduğunuz için teşekkür ederim. Yoksa ben bunu yaptığım hizmetleri anlatırken işiniz diyecektiniz. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar var orada ne anlama geldiğini biliyorlar.
Yolda hiç teşekkür aldığınızı zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Ben yaptığımız hizmetlerden asla övünmeyeceğim diyeyim. Çünkü her zaman şunu söylerim. Laf üretmeyeceğiz, hizmet üreteceğiz. Benim lafla işim yok ama hastane yolu, mahalle arasındaki yol, her yola önemsiyorum. Ancak bildiğiniz gibi bir triyaj denilen sistem vardır. Önemine göre ayırt edersin. Birinci öncelik, ikinci öncelik. Ulaşamadığımız yollar varsa ben buradan halktan özür dilerim ama öncelikler var. Öncelikler ana arterler, hastane yolları, hepsine bahsediyoruz.
Biz de onları kastediyoruz başkanım.
Dün mesela organize sanayi, telefon geldi. Anında müdahale ettik, teşekkür ettiler. Hiç merak etmeyin. Biz hizmeti, biz zaten en önemli farkımız hizmet bilinciyle. Diğerleri boş ver.
Biliyorsunuz ki bu taşınmazlarla ilgili 10 yıllık kiralamalar son 2-3 meclistir gündemimize geliyordu.
Bu görüşmelerde tümüyle ilgili, Ereğli'nin tümüyle ilgili 10 yıllık kiralama isteniyor ve bunların etik olmadığı konusunda meclis üyesi olarak hep beraber karar veriyorduk. Bu yapılan toplantıda, komisyon toplantısında, komisyon toplantısı o kadar güzel, o kadar anlayışlı ve beraber istişare ederek yapılmıştır ki, Karadeniz Ereğli'mizde 10 yıllık kiraların verilmesi gereken yerler incelenmiş, bakılmış, konuşulmuş, bazılarının yıkılıp yapılması bu komisyonda nacizane olarak benim önerimdi arkadaşlara. Onlar da kabul ettiler. Teşekkür ederim kendilerine bu arada. Ve Ereğli'ye yakışacak şekilde bir komisyon toplanmıştır ve çıkmıştır. Ve bu komisyon raporu oy birliğiyle alınmıştır. Hem hukukta hem bütçede. İşte olması gereken bu. Yani Karadeniz Ereğli eğer bir şeyler kazanacaksa bunu hep beraber konuşarak yapmamız gerekiyor. Ve bu şu anda o yapılmıştır. Bir önerimiz de bu komisyonda sadece söz olarak konuşulmuştur, aramızda kalmıştır. Bunu da burada teklif etmek istiyorum. Bunu da muhtemelen Yusuf arkadaşımız önermişti. Bağlık Mahallesi Taceddin Halatçı Sokak'taki taşınmazın, yani pazar yerindeki belediye binasının 10 yıllığa kiraya verilmesi konusunda Yurtlar Kurumu'yla ilgili bir çalışma yapılması, öncelikle yurt olarak kullanılması konusunda gündeme geldi. Bu da dikkate alınırsa mutlu olacağız Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına.
Çalışan bu komisyonda görev veren arkadaşları tebrik ettim. Hepsine teşekkür ettim. Burada da basının önünde komisyonda giren, komisyona katkı sağlayan, fikirlerini sunan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Araç kiralama yaptığımız zaman bildiğim kadarıyla kiraladığımız yer arabanın MTV'sini, motorlu taşıt vergisini, aynı zamanda kaskosunu, trafik sigortasını yaptırmakta. Aynı şekilde bildiğim kadarıyla yine belediyeler kasko sigortası yapamamakta kamu zararı çıktığı için. Biz araçları aldığımızda kasko yapamayacağımız için bir risk taşıyacağız üstümüzde. Sadece maddi zararları değil, aynı zamanda Allah korusun ölümlü olabilecek kazalarda da ciddi derecede riskimiz olacak. Dolayısıyla ben tekrar finansal risklerin değerlendirilerek, yeni bir aktüel hesap yapılarak tekrar bu konunun görüşülerek karar verilmesini uygun görüyorum. Bu konuda da size bilgi vermek istedim. Çünkü bu anlamda çok ciddi bir külfetin altına girebiliriz. Bunları daha önce de yaşadık.
Yasa buna el vermiyor. Yani kasko sigortası yaptıramıyoruz. Bu aynı zamanda üçüncü şahıslara verilebilecek zararları da kapsıyor. Trafik sigortalarında üçüncü şahıslara verilecek zararlar belli bir kısımda karşılanmakta. Ancak kasko yaptırdığımızda ciddi bir teminat almaktayız. Yani sadece insana değil, kamu zararı oluşturabilecek her şey bizim üstümüzde kalıyor. Dolayısıyla ben arabaların satın alınıp üstümüze taşınmasını riskli bulmaktayım.
Bu tür hizmetleri kiralama yöntemiyle yapıyorlar. Bunların başlarında da CEO'lar var. Bu işleri iyi idare eden, ekonomik anlamda çalışmalarını yapan ve şirketine para kazandıran insanlar. Bunlar eğer böyle bir yöntemi, kiralama yöntemiyle yapıyorsa biz niye satın alma yöntemiyle cebimizdeki parayı harcayıp da böyle bir hizmetten faydalanmıyoruz? Sadece bize yük getirecektir. Bu araçların bakım masraflarından tutun da bütün engeller önümüze gelecektir arabalar konusunda. Sibel Hanım'a da katılıyorum. O çünkü kendi mesleğiyle olan bölümünü anlatmış oldu. Bununla ilgili büyük riskler de vardır. Ayrıca belediyemiz bu araçların 23'ünü bir ayda alacak mı bilmiyorum. Herhalde bir yıl içine yayılacaktır. Bu arada da aksamalar olacaktır hizmetlerde. Yani bazı müdürlükler belki arabalarına 6 ay sonra kavuşacaktır. Orada da hizmette aksamalar meydana gelecektir. Sadece bunu önleme adına bir de cebimizden çıkacak 1,5 trilyon liranın bedavaya çıkacaktır ama bunun başka yerlerde kullanılabilir. Kiralama yöntemiyle, çünkü aylık hak edişlerle yapılıyor ve giderleştiriliyor. Sadece tavsiyemiz bu.
Dediğiniz çok doğru. İnsanı da korumamız lazım. Biz ne diyoruz? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Her türlü üretimin, çabanın, her şeyin amacı insandır. Onun için bu felaketlerde kar olsun, sel olsun bir insanın hayatını asla değer biçemeyiz parasal olaraktan. Gelin hep beraber bu kanunları yapan insanlar da sonuçta hani kervan yolda düzülür derler. Bu bir kanun çıkmış. Evet, biz de karşısına elimizde ciddi bilimsel verilerle çıkalım karşılarına. Diyelim ki aynen sizin anlattığınız gibi problemimiz zaten bu. Madem bunu
Başkanım, bunlar çok yazışıldı ama yani belediyeler kamu zararı olduğu için kasko yapılmasına müsaade etmiyor. Bu büyükşehir belediyelerinde de böyle, Ereğli Belediyesi'nde de böyle. Yani bunu bizim yazışmayla çözebileceğimiz bir şey değil. Biz riski nasıl hafifletiriz onu düşünmek lazım. Yani kasko sigortası yapamayacağız. Bırakın araca gelen zararı, söylediğim gibi bizim kendi aracımızın içindeki insanda şoför dahil riskte, giderken işte çöp arabasının geri geri gelirken vurduğu kişi de risk içinde. Bundan bir tane olsa sizin bugün yapmayı düşündüğünüz karın 10 katını veririz.
Aynı şeyleri konuşuyoruz. Ben diyorum ki bunu yapacağız. Diğer kasko olmayan araçlarda da demin arkadaş bahsetti, 57 tane araç var dedi. Aynı şeyleri diğer birimler için de konuşabiliriz. Ben diyorum ki gelin ama bu konuda donanımlı olan insanlar bu konunu nasıl biz faydalı hale çevirebiliriz onları konuşalım.